Yatırım günlüğüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yine bir konuğumuz var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Info Yatırım Stratejisi Çağlar Toros bizimle birlikte olacak. Çağlar Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki Borsa İstanbul'la başlayalım isterim. Geçtiğimiz hafta önemli seviyeleri gördük bu süreçte ve e, önemli bir yükselişle kapattık. Bugün biraz daha e, yükselirken özellikle alıcılı bir seyirle açtık ama sonrasında bir geri çekilme gördük. Hemen sizi ağırlamadan önce güncel rakamlara baktığımızda nasıl değerlendirirsiniz seyri? Yeni destek ve dirençleri de konuşalım.
Tabii yani geçtiğimiz haftadan başlayalım. Yabancı takas oranındaki yukarı yönlü seyrin etkisi bankacılık ve holdingler sektörü önderliğinde Borsa İstanbul tarafının on bin seviyesinin üstüne çıkmasına sebebiyet verdi desek yanlış olmayacaktır. Özellikle kredi derecelendirme kuruluşları tarafından gelmesi beklenen beklentiler diyebiliriz. Diğer taraftan ekonomi yönetiminin attığı adımların rakamlara sirayet etmesi ve ekonomi yönetiminin yurt dışı görüşmelerinden gelen olumlu sonuçların etkileriyle birlikte yukarı yönlü bir yabancı takas oranını gören bir Borsa İstanbul BIST endeksi var. Yaklaşık bir yıl önce ekonomi yönetiminin değişmesiyle birlikte para ve maliye politikalarında da değişiklikler meydana geldi. Rasyonelite çerçevesi içerisinde başlayan adımların biraz önce de söylediğim gibi rakamlara sirayet etmesi yabancı algısı açısından Türkiye ekonomisine olan güvenin artmasına sebebiyet verdi. Özellikle şunu vurgulamam gerekiyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan değişikliği sürecinde, yani Sayın Fatih Karahan'ın göreve geldiği, Sayın Hafize Gaye Erkan'ın istifa ettiği dönemde politikalarda değişiklik olur mu algısı yaratılmadan verilen mesajlar piyasaları ve yabancı yatırımcıyı fazlasıyla rahatlatmıştı. Enflasyonun kontrol altına alınamamasıyla birlikte belki de iki bin yirmi üçte karar metninde faiz artırımının sona erdiğine ilişkin mesajların tersine Mart ayında enflasyonun kontrol altına alınamaması sebebiyle yapılan beş yüz baz puanlık faiz artırımı rasyonelitenin devamı olarak biraz da anlamlandırıldı yabancı yatırımcı açısından da. Tabii ki orta vadeli programda da Sayın Mehmet Şimşek'in söylediği çok önemli bir cümle vardı. Görüşülmedik yatırımcı kalmayacak şeklinde. Bunlar da zaten yurt dışı taraftaki görüşmelerden fazlasıyla bu cümlenin ne kadar teyit edildiğini de görüyoruz. Fitch'in geçtiğimiz haftalarda Türkiye notunu ve görünümünü yukarı yönlü revize etmesi sonrasında politika tutarlılığındaki iyileşmenin sürdürülmesinin Türkiye kredi notu açısından olumlu olabileceğini bildirmişti ve merakla S and P'ye e, aslında gözler gitmişti. S and P'den de Türkiye'nin kredi notunda yukarı yönlü bir revizyon gerçekleşti. B'den B plus'a yükseltildi. Görünüm pozitifti. Fitch'le S and P tarafındaki Not görünümünde e, hemen hemen aynı seviyelere geldi. Şimdi gözler Moody's'e çevrildi. Moody's tarafı e, biraz daha eli sıkı not verme konusunda. Zaten Fitch ve S and P'den e, tabiri caizse iki puan da altta Türkiye'nin e, o taraftaki kredi notu diyebilirim. Bunlardan kaynaklı olarak da oradan da artık hani e, yukarı yönlü bir e, beklenti söz konusu. O yüzden yabancı yatırımcının gelebileceğine dair algı ve biraz önce anlattığım sebeplerden kaynaklı olarak burada Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü bir seyir var. Tabii ki haber akışları e, önem teşkil ediyor. Yani Borsa İstanbul tarafı S and P'nin notundan sonra güne alıcılı bir başlangıç yaptı sizin de belirttiğiniz gibi. Fakat biraz daha beklentinin fiyatlanmasıyla birlikte kar realizasyonlarının olduğunu da söyleyebiliriz. Borsa İstanbul tarafında dokuz bin sekiz yüz seviyesinin üstünde kalındığı sürece kısa vadeli yukarı yönlü trendin devam etmesini bekliyorum. Bu süreç içerisinde kısa vadeli olarak on bin dört yüz seviyesi Borsa İstanbul BIST endeksi tarafında hedef haline gelebilir. Geri çekilmelerde de biraz önce söylediğim seviye dokuz bin sekiz yüz seviyesi yakından takip edilmeli. Şu an için Borsa İstanbul tarafı dediğim gibi kar realizasyonlarıyla karşı karşıya. Bu hafta enflasyon raporu sunumu yakından takip edilecek. Ee, bu tarafta tabii yabancı yatırımcılar da bunu yakından takip edecek. Çünkü enflasyon gelişmeleri e, yurt dışı tarafta, yurt dışı tarafta olduğu gibi fazlasıyla önem arz ediyor. Orta vadeli program ve birinci enflasyon raporu toplantısında yüzde otuz altı olan yıl sonu enflasyon beklentilerinin de e, bu süreçte biraz daha e, kısmi de olsa yukarı yönlü bir revizyon e, olmasını ben bekliyorum. Şunu da unutmayalım. Mayıs ayında çünkü doğalgaz katsayısı bu sefer sıfır olarak alınmayacak ve enflasyon tarafının yüzde yetmiş beşlere kadar çıkması bekleniyor.
E, sektörleri de konuşalım Çağlar Bey. Çünkü özellikle yatırımcının en dikkat ettiği konulardan biri de sektörler aslında ve bazı sektörler biraz daha ön planda. Nasıl değerlendirirsiniz Borsa İstanbul'un sektörel performansını?
Evet, yani son zamanlarda holdingler ve bankacılık tarafında biraz daha fazla yoğunlaşmaların olduğunu söyleyebiliriz. Yani bankacılık tarafı iki bin yirmi dört yılında temel açıdan biraz daha zorlu günler geçecek gibi gözüküyor. Neden? Çünkü yukarı yönlü giden bir politika faizi var. Bankaların fonlama maliyetleri yükseliyor. Mevduat faizlerindeki yukarı yönlü seyirle birlikte kredi mevduat spreadi tarafında bir bozulma var ve enflasyon beklentileri diyebiliriz. Enflasyon beklentileri derken de bankaların TÜFE endeksi borçlanma araçları kapsamındaki gelirleri tarafında bir azalma beklentisi var. Bunlardan kaynaklı olarak da e, karlılıklar tarafı iki bin yirmi üçten kısmi de olsa daha e, baskılı gelecek gibi gözüküyor. Bankalar tarafında da yabancı hikayesinin fiyatlamalar arasına girdiğini söyleyebiliriz. Yabancı hikayesinin fiyatlamalar arasına girdiği bir diğer sektör grubu da holdingler sektörü.
Çünkü e, riski dağıtan çeşitlendirilmiş portföy yapılarının olmaları ve sürekli belirtilen aslında e, net aktif piyasa değerlerinin net aktif değerlerini bence yansıtmaması e, banka şey, holdingler tarafında da potansiyel olduğunun açıkçası ayrıca bir göstergesi olarak ön plana çıkıyor. Bundan mütevellit de yabancı yatırımcılar da biraz da holdingler tarafında yoğunlaşmış durumda aslında. Ulaştırma tarafı yolcu trafik sayıları iyi gidiyor. Diğer taraftan turizm istatistikleri tarafı iyi gidiyor ve bunların etkileri de otomatikman ulaştırma tarafından olumlu yönde yansıyor. E, otomotiv sektörünü e, son zamanlarda e, fazlasıyla e, konuşur olduk. Nisan ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi yaklaşık azaldı. Hafif ticari araç satışları da yüzde yirmi sekize yakın azalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Toplam otomobil ve hafif e, araç satışları da neredeyse yüzde yirmiye yakın azalmıştı. Ocak-Nisan döneminde de benzer bir e, durum söz konusu. Yani toplam kümüle e, otomobil ve e, hafif ticari araç satışlarında. Şimdi bunların etkilerine bakacak olursak otomotiv satışlarında geçtiğimiz Mart ayında hafif ticari araç satışlarında da daralma meydana gelmişti. Nisan ayında hem otomobil hem hafif ticari segmentinde daralma gerçekleşti. Daralmanın sebeplerinden bir tanesinin sıkı para politikasının etkileriyle birlikte bankaların kredi musluklarını azaltmasından e, kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir diğer bence Nisan ayındaki düşüşün en önemli sebeplerinden, yani o baskının en önemli sebeplerinden bir tanesi, bir tanesi ise Nisan ayında yaklaşık on günlük bir bayram tatili vardı. Bundan kaynaklı olarak da satışlar tarafında bir e, baskı olduğunu düşünüyorum. Sıkı politikanın e, devam edecek olması kısa vadeli satışlarda daralma beklentilerini arttırabilir. Fakat e, her ne kadar satışlarda baskı beklentisi varsa da elektrikli araçlara olan ilginin artması otomotiv tarafında yeni bir hikayeyi de beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. Bu kapsamda da orta vadede yeni hikaye belki de otomotivde elektrikli araçlarda. Çünkü düşük bakım maliyeti, düşük enerji maliyeti, düşük emisyon olması, sessiz olmaları ve yüksek performansı elektrikli araçlara olan ilginin artmasına sebebiyet veriyor. Evet, iç talep tarafında bir kısılma beklentisi var. Diğer taraftan elektrikli araçlara olan hikaye aslında olumlu yönde etkilenebilir demiştim. Bir diğer hikaye de E C B tarafından gelebilecek olan bir faiz indirimi Haziran ayı itibariyle. E, ihracatı yüksek ve satışları dövize endeksli gruplardan, şirket gruplarından, sektör gruplarından bir tanesi otomotiv. Eğer E C B tarafından bir faiz indirimi görürsek ki geçtiğimiz hafta gelen büyüme verisinden sonra teknik resesyondan da e, çıkan bir aslında Avrupa olduğunu gördük. İhracat kanallarının açılması otomotiv tarafına ayrı bir katalist etki de yaratabilir diye düşünüyorum. Son zamanlarda enerji tarafında da yukarı yönlü bir seyir var. Ee, özellikle enerji maliyetlerinin artmasıyla birlikte e, G E S yapan şirketler ve transformatör üreten şirketlerin ön plana e, çıktığını gördük. Bu senenin ana hikayesi de maliyet yönetimi e, yapma, şirketlerin maliyet yönetimi yapmasına yardımcı olabilecek bu e, santral ve transformatör üreten, satan, anahtar teslim yapan şirketlerin e, hikayesi olabilir enerji tarafında diye düşünüyorum. Enflasyon temasından çokça bahsettik. Enflasyon temasından olumlu etkilenecek sektör gruplarından bir tanesi bence gıda perakende. Sonuçta zorunlu, e, almak zorunda olduğunuz bazı şeyler var ve bundan kaynaklı olarak yaşam fonksiyonlarının devam edebilmesi için yeme içme segmentini kısamıyorsunuz. Bundan kaynaklı olarak da gıda perakende tarafında da bir e, potansiyel olduğunu düşünüyorum. Evet, yüksek enflasyonun azalabileceğini e, öngörüyoruz. Özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında ama e, sonuçta hala enflasyon e, şu an için yüksek. Bundan kaynaklı olarak tasarrufların azalmasıyla indirim marketlerine olan da ilginin artması gıda perakendecilik tarafında da e, ayrı bir hikayeyi beraberinde getirebilir diye düşünüyorum.
Evet, tabii özellikle e, yabancı yatırımcıyı da konuşalım isterim Çağlar Bey. Çünkü e, C D S'lerdeki düşüşler, en son olarak S and P'nin kredi notu artışı, bunlar yabancı yatırımcı açısından oldukça önemli. Başta T L tahviller olmak üzere hisseler, birçok aslında varlığa yatırım e, bu anlamda fon akışı daha da hızlanacak gibi duruyor. Nasıl değerlendirirsiniz yabancı yatırımcıyı?
Evet, yabancı yatırımcı hem ekonomi yönetiminin verdiği mesajları dikkatle takip ediyor hem de kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye ile alakalı verdikleri notları takip ediyor. Şu an için işler olumlu gidiyor bence yabancı yatırımcının bu tarafa doğru e, gelme ihtimali açısından. Yabancı takas oranının yüzde kırklı seviyelere kadar çıktığı bir ortamdayız. Yani doğru yolda ilerliyoruz e, desem bence yanlış olmayacaktır. Yabancı ilgisinin de bu kapsamda artmasını beklerim. S and P ve Fitch'ten sonra Moody's tarafından da artık beklentiler artmış durumda. Her ne kadar Moody's tarafının eli biraz daha sıkı olsa da ben Moody's tarafından da Türkiye'nin kredi notu tarafında bir yukarı yönlü seyir bekliyorum. S and P tarafının e, nottan sonra, daha doğrusu notla birlikte yayımladığı raporda Türkiye'nin kredi notunda güncellemeye gidilebileceğine dair sinyalleri verdiğini de gördük. Özellikle kur korumalı mevduattan T L mevduatlara geçişlerin hızlandığı ve rezervler tarafındaki olumlu yönlü seyrin devam etme ihtimaliyle birlikte enflasyon tarafının düşüş trendine, düşüş trendi içerisine e, girebileceği e, zamanlarda kredi derecelendirme kuruluşu olan S and P tarafı Türkiye'nin notunu yukarı yönlü revize edebileceğine dair e, bir algı oluşturdu. Belki de e, S and P tarafı da yılda iki kez Türkiye değerlendirmesini e, yayımlıyor. Diğer kredi derecelendirme kuruluşları gibi.
belki not takviminde e, olmasa bile bu denli hızlı bir gelişmelerin olması durumu e, arada da bir kredi notu tarafında yukarı yönlü revizyonları da beraberinde getirebilir. Bu durumda yabancı ilgisini fazlasıyla e, Türkiye'ye çekebilir diye düşünüyorum. Şu an yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesiyle alakalı e, yapılan e, durumlar, yapılan görüşmeler ya da atılan adımlar e, şu anki sağlıklı durumu koruyor ve atılan adımların doğruluğunu da açıkçası en kısa yoldan yabancı takas oranındaki yukarı yönlü seyirden ve diğer taraftan haftalık bazda gelen hisse dip işlemlerinden görebiliyoruz diyebilirim.
E, küresel cepheyi de konuşalım. Özellikle tabii ki F E D'den gelen veriler biraz daha aslında faiz indirimlerinin Powell'ın yaptığı açıklamalar da öyle ötelendiğini gösteriyor ve e, yılda üç kez faiz indirimi olacak denmişti iki bin yirmi dört yılında ama bunun sayısının azalması da söz konusu. Nasıl değerlendirirsiniz? Tabii küresel piyasaları etkiliyor. Avrupa tarafında biraz daha erken bekleniyor faiz indirimleri. Küresel cepheyi nasıl yorumlarsınız?
Evet, yani e, F E D tarafı faiz tutumu özellikle çok bilinmeyenli bir denkleme dönüştü artık. F E D Başkanı Powell geçen ay söylediklerini bu ay söylemedi. Ondan evvel ay söylediklerini de bir önceki ay e, söylememişti. Evet, veri odaklı gidiliyor. Fakat her veri odaklı gidildiği süreç içerisinde de çok sert e, dönüşler olabiliyor diyebilirim. Belki geçtiğimiz haftaki faiz kararından sonra Kasım ayında beklenen o faiz indirimlerinin Eylül'e çekildiğine dair bir algı oluştu. Fakat noktasal grafikte zaten geçtiğimiz faiz kararında da bu durum Eylül ayındaydı. Daha sonrasında Eylül ayından Kasım ayına ötelenmişti. Şimdi istihdam piyasalarındaki yukarı yönlü seyrin etkisi iç talebe bağlı olarak geri çekilmesi beklenen enflasyonun sınırlanmasına sebebiyet veriyor. Bundan kaynaklı olarak da F E D faiz artırımları ve faiz indirim döngüsü içerisinde fazlasıyla karmaşık bir noktada şekilleniyor. O yüzden faiz indirim sürecinde en önemli bence data istihdam piyasalarındaki seyir olacak. Çünkü enflasyon tarafı da hala yukarı yönlü gitmeye devam ediyor. Evet, benim de beklentim Eylül ayı itibariyle Fed'in faiz indirimlerine başlamasında. Ama şöyle söyleyeyim, üç kez faiz indirimi bence biraz daha rafa kalkmış gibi duruyor. Fed tarafında olası bir güvercin tonda yapılabilecek açıklamalar ya da olumlu yönde seyirler e, seyir e, global piyasalarda da risk iştahını tetikleyebilir diye düşünüyorum. E C B tarafı belki geçtiğimiz yıllarda E C B'nin faiz artırımlarında geç kaldığına dair fazlasıyla eleştiriler yapmıştık. Fakat şu an faiz indirim döngüsüne bence en hızlı giden e, merkez bankalarından bir tanesi E C B olacak. O taraf bence daha iyi yönetildi. Çünkü daha iyi yönetilmesinin e, sebebi enflasyonu yüksek olduğuna inandıkları ve teknik resesyonda olduklarına inandıklarıydı. Biliyorsunuz Amerika tarafında şöyle bir şey var. Hem teknik resesyona inanmamışlardı hem de yüksek enflasyona inanmamışlardı. Orada farklı e, nüanslar oluyor. O yüzden E C B ile aslında Fed'i ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de bence bu durumdu. E C B tarafından da artık e, Haziran ayında bir faiz indirimi bekleniyor. Haziran ayındaki faiz indirim döngüsüne başlama ihtimali kuvvetle muhtemel. E C B'den sonra Fed'in de faiz indirimlerine geçme ihtimalinin kuvvetlenebilme olasılığı global piyasalardaki risk iştahını yukarı yönlü tetikleyebilir. Ama şu an e, E C B e, bence Fed'den bir adım daha önde hem e, faiz indirimleri konusunda hem de sözlü yönlendirmeler konusunda diyebilirim.